G T A altının art arda ikinci adaylık hikayesi. Grand Theft Auto altı çıkış tarihinin sürekli ertelenmesi sayesinde The Game Awards'ta ikinci kez en çok beklenen oyun kategorisine aday oldu. Oyun iki bin yirmi dört töreninde bu ödülü kazanmıştı. Ancak planlanan iki bin yirmi beş sonbahar çıkışı önce yirmi altı Mayıs iki bin yirmi altıya, ardından on dokuz Kasım iki bin yirmi altıya ertelenince bu yıl tekrar adaylık hakkı doğdu. Serinin son oyununun üzerinden on üç yıl geçmesi G T A Online güncellemelerine rağmen oyuncuların ilgisini daha da arttırdı. iki bin yirmi beşin aday listesi açıklandığında on adaylıkta öne çıkan Clair Obscur Expedition otuz üç dikkat çekse de G T A altının Elden Ring'den sonra iki yıl üst üste aynı ödülü kazanabilecek az sayıdaki oyundan biri olabileceği konuşuluyor. Marvel's Wolverine, The Witcher dört, Resident Evil Requiem ve sıfır sıfır yedi First Light güçlü rakipler arasında yer alıyor. Tüm tartışmaların odağında ise gecikmelerin yarattığı beklenti ve Rockstar'ın oyunu nihayet iki bin yirmi altıda piyasaya çıkarma çabası bulunuyor.